Zuhruf suresinin 80. ayeti kerimesine geldik. Yoksa onlar bizim kendilerinin sırlarını ve gizli konuşmalarını işitmediğinizi mi sanıyorlar? Hayır, öyle değil. Yanlarındaki elçilerimiz hafıza melekleri de yazmaktadır diyor. Allah-u Teala gökler ve yer bu ikisi aralarındakiler içerisinde her ne yaratmışsa zatının görünümü içerisinde yaratmıştır. Allah-u Teala hükmünün dışında hiçbir varlık yaratmamıştır. Bu bakımdan Allah kainatta yarattıklarının halini bilen ve ihtiyaçlarını giderendir. Bu durumda insanlar kendi aralarında gizli konuşmalarıyla peygambere tuzaklar hazırlamalarıyla Allah'ın bu konuşmalarından habersiz mi olduklarını sanıyorlar? Hayır. Allah kıyamete kadar gelecek insanların nerede neler konuşacağını da bilendir. Çünkü Allah insanların kalplerinin esrarını bilir. Allah bütün kalplerin esrarını bilendir. Çünkü insanlarla ahitleştiğinde insanların kaderlerini kendi muratlarına göre insanlara verendir. Bu bakımdan Allah küllü şeye kadirdir, her şeyden haberdardır. Ayrıca bunların söylediklerini kendi yanlarında ve omuzlarında hazır bulunan hafıza melekleri de yazmaktadır. Hafıza melekleri. Orayı düzeltelim. Evet. Yine suretlerinin yansıtmış oldukları şualar da bir video bandı gibi kaydedilip ahiret aleminde kendilerine ayrıca gösterilecektir. İşte Allah her şeyden haberli, her şeyi işiten, her şeyi bilen ve görendir.